Ne kavgası çıktı ya?
Hiç bize hazırlayıp da getirmeyin ha hiç.
Kim?
Ben sana hazırlıyordum ya.
Sana sevgilin hazırlasın be.
Sen Aycan'a hazırla diye dedim ben.
Can, Aycan'ıma zaten canım feda.
Yoksa benim aşkım zaten hazırlıyor şu anda. Aşkım dedim ha.
Aşkın. Abi, ya sen zaten kocan falan dersin iki gün sonra.
Ağzımdan kaçtı. Ay ağzımdan kaçtı. <laughs>
<laughs> İçinden gelmiş demek ki ya, bir şey olmaz.
Bu da hemen oldu yapar.
Tutma kendini.
Ne tutacağım be? Tutmadım ki şu anda buradayım. Bunun farkında mısınız?
Tamam.
Benim ne hamarat sevgilim var ha. Aşkım biz de evlenirsek ben yemek yapmayayım sen yap. Olur mu? Uyar mı?
Olur ya, ben yaparım zaten.
Sen zaten yemek yapmayı seviyorsun.
İşte, işte yemek yaparım.
Adamın mesleği aşçılık
İş,
Ha yemek yapmayı zaten seviyor.
biliyorsun değil mi?
işte yemek yaparım, <laughs> evde yemek yaparım. Bulaşığı da ben yıkarım. Olur mu? Ben eve iş getirmiyorum.
Ne demek o?
Yani e, işimi eve taşımıyorum. Ye, eve geldiğimde yemeği senin hazır etmiş.
Tamam şöyle yaparız.
Ee, <laughs> ya yok be.
Sen işte yemeği yaparsın, bir paket yaparsın, eve getirirsin. Nasıl peki?
Benim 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 öyle takıntılarım yok ya. Beraber aynı sofraya oturalım da. Gerisi önemli değil yani.
Sen tahtaya yazdın mı bizim ismimizi? Ha, oraya.
Tahta, biz evin içinde tahta kullanmıyoruz.
Tahtayı kaldırdınız mı siz?
Ha, uğursuzluk getiriyor diye kaldırdık. Ben de böyle içimden geldi, böyle yaptım.
Sen dün mü yaptın onu?
Ha.
Aa, niye bize verilmedi? Ben görmedim.
Verildi de sen dikkat etmedin. V T R'de, kritikte, kritikte biraz kaptırmıştım.
Ben tartışırken mi verildi? O sıra kaptırmış olabilirim kendimi. Ya çünkü sinirlendim bir de yani ne bileyim işte hafta sonu anlaşmışsınız da gelmişsiniz falan. Ben yani onu zaten kendileri de inanmıyorlar, anladın mı?
Ya sen böyle şeylere takılma, gözünü seveyim ya.
Ama ister istemez üzülüyorum.
Ben, ben böyle şeyler düşünmüyorum.
Yani sevdiğim insanlar böyle düşünmüş.
Anladın mı? Yani hafta sonu anlaşmışsınız da gelmişsiniz. Bir şey yapmışsınız da gelmişsiniz.
Hayır bir şey diyeceğim.
Şimdi bak zamanında, zamanında ve e, zamanında ve geçmişte bu tarz cümleler e, birçok insana bu evin içerisinde yöneltilmiş cümleler.
Benim zaten anlaşmama gerek yok ki. Hı.
Şimdi söyleyen arkadaşa da belki söylemişlerdir zamanında. O da kızmıştır. Nasıl? Ben de kızıyorum şu an böyle bir şey ama tepki vermek istemiyorum. Çünkü ben her zaman diyorum önce kendine bak. Tamam mı? Seni üzen bir şeyi, yani kendine yapılmasını istemediğin hiçbir şeyi karşındakine yapma.
Yapmayacaksın.
Tamam mı? Sen de yapma.
Ben de yapmıyorum ki.
Eğer sen benim kız arkadaşımsan, benim hayatımdaysan lütfen sen sana ve bana yapılmasını istemediğin hiçbir şeyi başkasına yapma, olur mu?
Hı. Tabii ki de yapmam.
Benim başka hiçbir isteğim yok.
Ben normalde zaten hiçbir ilişkiye yorum yapmam.
Bundan daha değerli bir şey de yok yani.
Ben hiçbir ilişkiye yorum yapmam. Kızlar evinde de
Hayır, yorum yap. Ne demek yorum yapmam? Yorum yapmayacaksın demiyorum ki ben sana. Tabii ki yapacaksın.
yok yani onların ilişkisi kendilerine.
Ama ben zaten em, o gün de şaşırdılar, bak haklılar.
Ben bir yandan seni dinliyorum.
Çünkü ben B T R verildiği zaman sana karşı veya başkasına karşı hiçbir duygum olmadığını söyledim. Ama e, zaten ay, günlerdir bu konuyu konuşuyorduk işte, ben daha Akın'a daha yakınım, sanki daha samimi buluyorum vesaire vesaire.
Evet.
Onu da biliyorlardı.
Değil mi?
Evet söylemedim. Ne demek? Ondan sonra onu da söylemedim. Çünkü evet.
Hayır, bu senin içindeki şeydi yani. Söylememiştin ama.
Söylemedim niye biliyor musun? Çünkü kendi duygularımdan emin değildim. Şimdi bunu söyleseydim bu ümit vermek, anladın mı? Evet, e, sonunda Kırmızı Oda'yı tadını çıkartacağım. E, sevgilimi çağıracağım. Akın.
Hatta şöyle yapalım. Programa bitti. Tamam.
Sarı odalar.
Biz tatile gidiyoruz. Siz de gelseniz Aycan'la.
Nereye? Çift olarak.
Davet ettim ama kanka.
Çift Gidelim abi.
<laughs> Evet.
Çift olarak mı?
Selam.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Bak arkandan gelecektim.
<laughs> Hoş geldin.
Buraya getirmedim.
<laughs> Ah, kaslarım. Teşekkür ederim.
Sandviç ya. Tost değil.
Tamam aşkım, yiyeceğim.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Ne fark ediyor?
Şaka yapıyorum şaka.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ne yapıyorsun?
Bu ikinci defadır senin elinden bir şey yiyeceğim. Geçen de kahvaltı hazırlamıştın.
Evet.
Ben de sana yemek yapacağım. Ben de güzel yemek yaparım.
Kahvaltı sayılmaz, yumurtaydı o ya.
Senin kadar olmasa. Olsun. Ne haber? Nasıl gidiyor?
İyi fıstığım ya.
Her şey yolunda mı?
Sen varsın. Dahası var mı?
Yalan dedi. Yok.
Ötesi yok yani benim için.
<laughs> Böyle yaparsan ama beni utandırırsın ve benim bu yüzümü kimse görmedi. Şimdi utandırma beni herkesin önünde.
Bir şey olmaz. Ben görüyorum. Oh, rahatladım ya. Güzel oldu biliyor musun?
İçinde tutmaktansa değil mi? Bak ama bir şey söyleyeceğim.
Vallahi bak.
Ben o gün onu söylemeseydim sen söylemeyecektin.
Aynen dedim ben bunu zaten. Fari söylemeseydi ben söyleyemezdim dedim.
Aynen ben de Düştüm. Neyse, düşeceksem.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin Seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.